Evet. Unuttuk sizin fıkranızı. Sırası evet, e, fıkra, Yoksa... fıkra anlatman lazım. Efendim, e, Ramazan davulu falan deyince, ben çok fıkra bilirim ama birisi bana bir fıkra anlattı, da, bir tane aklıma gelmez. Şu anda, <laughs> şu anda Ramazan falan davul falan denildi. Bir Ramazan'la ilgili fıkra geldi aklıma. Efendim, köyün bir tanesini bir tilki dadanmış. Köydeki, kömeslerdeki bütün tavukları teker teker çalıp çalıp yiyor. Köylü çeşitli tuzaklar kurmuşlar. Hepsinden kurtulmuş. Birisi demiş ki ya bunu bir bombalı tuzak yapalım. Bu demiş, bir tavur içine bombayı koyalım. Bir yere taklayalım. Kirki bunu yerken patlasın. Hem ölsün biz de kurtuluruz. Tamam demişler. Bir bombayı düzeni yapmışlar. Bir tavuğun içine koymuşlar. Bir tarafa atmışlar. Kirki gelmiş. Ya acayip böyle bir şey. Hiç, şimdi köylünün böyle buna bir ikramda yapacak hali yok. Bu da bir demiş bir durum var. Saatını satmış, bombayı görmüş. Görünce biraz şöyle bir 50 metre uzağa gitmiş, yatmış. Biraz sonra kurt çıkmış gelmiş. Sağa bakmış, sola bakmış, tavuğu görmüş. Türkiye'ye bakmış. Demiş Türkiye, ya tavuk var, evet gördüm. yetene yesene. Yok demiş, ben de orucum demiş. <laughs> Vallahi demiş. kurt, kurt. <laughs> Daha bitmedi, bitmedi efendim. <laughs> efendim bitmedi, sonunu bekleyin. <laughs> Bu devene kurt gibi ballardan durursu değilim. Ben yerim. İtmiş tabuğa, el alt tarafmaz. Bir patlamış tavuk bir tarafa parçalamış vaziyette kurt kanlar içinde bir tarafta yavaş yavaş tiki kalkmış, gelmiş tavuğu almış, yavaş yavaş yiyor. Kurt şöyle bağırmış, "Gözüne atmış. Bu işte yalancı şerefsiz demiş. Hani uruş bu?" Talak demiş, bir topakla duymadı mı demiş. <laughs>